Evet. Ben başlıyorum değil mi?
Hı hı.
O kaydediyor muydu zaten bizi saatlerdir?
Kaybediyor.
Ciddi misin?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sektörün kara kutusu orada. <laughs> Diyor ki bugün bana ben bir konuşsam. <laughs>
Ben teşekkür ediyorum. Ben Elif Hanım'la paslaşıyordum onuncu konuk olmak için. Özellikle ayarladım onuncu konuk.
Ha, siz Elif'le planla. <laughs> Ben de arıyorum sürekli. <laughs> Evet.
Bir soru daha çekeyim hadi. Bak bu da sürdürülebilirle ilgili geliyorsa <laughs> burada bir tuzak var.
Evet.
<laughs> Başarınızın sırrı. <laughs>
Gelmedi. <laughs> Tuzak yok yani.
Ama ben bugün onuncu konuğum değil mi?
Bu konuda evet.
onuncu soruya kadar gidelim. Kaç oldu?
Ben dedim yani. <laughs> Böyle başlıyorlar.
iki.
Kaç? Üç mü?
O zaten bir dakika.
Beş mi? <laughs> Sonra.
dört, beş, yedi olmuş zaten.
Yedi mi olmuş? İki, dört, beş, altı, yedi. Evet. Yani gidebiliriz. Onunla sınırlandırmayalım. Seda Hanım yirmi bir rekor Seda Hanım'da.
Biz proje çizmediğimiz için bunu değiştiriyorum.
<laughs> Olur. Hayır, bu arada yani sorular, farklı sorular da var arkadaşlar. <laughs> Görüyorsunuz yani. Anı defterimiz.
Anılar. Engin, Engin'e diyeyim ya.
İleride.
Ha Bünyamin abiye diyeyim.
Ne?
Abi ne yaptınız siz bu kıza ya? Kız anılarını yazmaya başlamış falan.
<laughs> Beni, <laughs> beni yaşlandırdılar. <laughs>
Aslında gençleştirdiler. Çünkü anı defteri genelde küçük küçük tutulur ya.
Ya Elif sen çok tatlısın bebeğim. <laughs> Beni hep böyle motive ediyor. <laughs> Erman'ım, Erman'ım. <laughs> Şunları falan biz yaptık gerçi.
Hmm.
Burası böyle açıktı. Ben işte o zamanlardan dedim ki yarın dedim seneler sonra çekim yapacağım burada dedim. <laughs> Burayı dedim ona göre bir organize edin. <laughs>
<laughs> Yazım çok kötü değildir.
Yo yo ben de kötü yazılar gördüm. Bu yazı muhabbeti de her defasında oldu.
Yok ben yazıyı Yok ben yazıyı çok önemserim ama.
<laughs> Elif artık böyle mi? <laughs>